Selam arkadaşlar, Soft 1 Bilgi ailesine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi az önce lansman bitti ve iPhone 16'lar paylaşıldı bütün kullanıcılarla. Gelin hep birlikte iPhone 16 serisinde bizi neler bekliyor, fiyatları ne kadar, ne zaman satışa sunulacak Türkiye'de hep birlikte inceleyelim. Fiyatına baktığımızda başlangıç fiyatı 64.999, yani 65.000 lira, 128 GB muhtemelen. Evet, 128 GB'ı 65.000 TL, 256 GB'ı 70.000 TL, 512 GB'ı 79.000 TL. Burada 2 TB yok. Maksimum 512 GB olanı var. 16 Plus'a baktığımızda 74.000 TL ile başlıyor. Renkler aynı. Bakalım renkler aynı mı? Aynen, renkler aynı. Hiçbir değişiklik yok. Lacivert taş. <laughs> Neymiş bu? Renk deniz mavisiymiş bu. Bana çok böyle deniz yeşili gibi geldi ama deniz yeşili diye bir şey var mı bilmiyorum. Su yeşili mi deniyor? Pembe var. Beyaz var ve siyah var. Bu renkler sızdırılmıştı zaten. Yine depolama alanı aynı, 512 GB'a kadar var. Şimdi biraz daha aşağı inelim, bakalım neler var. Ön sipariş tarihi 13 Eylül saat 15.00'da başlayacakmış. Satışa da 20 Eylül'de başlayacaklar. Şimdi öne çıkan başlıklara bakalım. Bu Capture buton tuşu. Onlar ne demişti bunu hatırlamıyorum. Yakalama ne demiş? Kamera denetimi, mükemmel kareyi yakalamak için parmağınızın ucunda. Capture buton mu dediler onlar da öyle bir şey demişti. Bu buton bayağı beklediğimden daha işlevli çıktı açıkçası. Ben bu kadar işlevli çıkacağını düşünmüyordum. Lansmanda böyle parmağınla basılı tutup işte bir köpeği gösteriyordun. Köpeğin cinsini, özelliklerini falan söylüyordu. Bir dükkanı çekiyordu yine basılı tutarak. Aynı bu Samsung S24'lerde Circle Search özelliği vardı ya, herhangi bir yerin üzerinde yapıyordum. Burada canlı olarak bayağı yapabiliyorsun. Herhangi bir duvarda olan etkinliği yine basılı tutup bu capture butona basılı tutup yakalama tuşuna basılı tuttuğunuzda karşınıza etkinlikle ilgili takviminize direkt tarihini oluşturuyordu. Çok güzel bir özellik. Kullananlar için, benim hiçbir zaman işime yarayacağını zannetmiyorum. Ama güzel. Özelliklerini göstermesi, restorantın menüsünü falan gösteriyordu, fiyatlarını gösteriyordu. Bu Türkiye'de ne kadar alır bilmiyorum. Çok kurumsal yerlerde olur. Ne demiş burada? Yine dokunun zoom yapın. Evet, bunu lansmanda da yine gösterdiler. Bu iPhone 16'larda 2x zoom olacak. Parmağınızla sağa sola sürükleyerek zoom in zoom out, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. İşte iki kere dokunarak yine modlar arası geçiş falan yapabiliyorsunuz bu tuşta. Burada ona güzel bayağı bir yer ayarlamış. Burada da detaylarını paylaşmış aslında. Video kaydetmeye başlamak için tıklayın diyor.
İşte zaten zoom gibi denetimleri açmak için hafifçe basın demiş. Başka bir kamera ayarı seçmek için iki kere hafifçe basın. Sonrasında kaydırın ve seçimini dilediğiniz gibi sağlayın. Bu haptic touch var ya, bunlarda dokunma hassasiyeti, oradan algılıyor güzel bir şekilde. Bu tuşu kristal olarak tanıtmışlardı lansmanda. Bayağı pürüzsüz, hafif bir, bayağı pürüzsüz ve soft bir dokunuşu olacağını söylemişlerdi. Ne demiş? Yeni kamera sistemi. Şimdi mesafeler anlamsız. iPhone 16 48 megapiksel Fusion kamera ile gelmiş ve iki kat optik, bunu söylemiştik. İki kat optik telefoto zoom yapabiliyorsunuz. Başka neler var iPhone 16'da? Ultra genişte burada yine küçük bir fragman yapmış. Makro 0.5x, 1x'te ve 2x'te bu kadar detaylı görüneceğini söylemişler. 46 megapiksel Fusion kameradan güç almış. Uzamsal çekim geldi. Uzamsal çekim fotoğraf ve videolar için var. Bu ne demek? Bu şu demek. Diyelim ki 150 bin veya 200 bine bir Apple Vision Pro'nuz var. Ve telefonunuzla fotoğraf çektiniz. Bunu böyle 3 boyutlu falan görebiliyorsunuz etrafınıza bakarak veya videolarınızı yine aynı şekilde görebiliyorsunuz. Eğer varsa 200 bin liraya, 150 bin liraya bir Apple Vision Pro'nuz. Şu çok hoşuma gitti, şu ses mixi. Çok güzel bir özellik. Burada 3 opsiyondan oluşuyor. Şurada gördüğümüz şu özelliği seçtiğinizde kadraj var, stüdyo var ve sinematik var. Buraya yazmışlar, ben görmedim. Lansmandan aklımda kalanlar. Kadrajda videoyu çektiğinizde kadrajda kim varsa, kalabalık bir ortamdasınız diyelim bu görüntüdeki gibi. Bu iki kişi konuşuyor diyelim. Kadrajdaki bu iki kişinin sesini alıyor sadece. Stüdyoda ise işte bu bloggerlar, influencerlar böyle çekimler yaptıklarında direkt en yakın mesafedeki sesi alıyor ve onu odakladığı için daha net, daha az gürültülü bir ses geliyor. Sinematikte ise bütün etraftaki seslere alıyor bu özellik. Çok güzel, tatlı bir özellik olmuş, tatlı bir detay olmuş. Burada filtrelerden bahsetmiş biraz, işte fotoğrafik stiller. Burada bakın bir örnek de koymuşlar, hatta güzel bir örnek koymuşlar. Bir fotoğrafta ne kadar renklerin önemli olduğunu ve renkleri ne kadar güzel algıladığını göstermiş yeni 18 48 megapiksel Vision Pro kameralı cihazımız. Mükemmel ten uyumu. Burada ten uyumlu renkleri daha canlı çıkardığına şöyle bir özellik vardı, şu burada görüyorsunuz. Renk tonlarını kendiniz seçebiliyorsunuz. Mesela burada daha böyle canlı tonlar, sıcak renkler belli. Siz de buradan kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz. Güzel bir detay olmuş yine bu. iPhone 16'da A18 çip olacak. Çok hızlı demiş. Burada ilk gösterdiği, ben bir kurcalamak için baktım. 15 Plus değildi. Kıyasladığı 12 idi. %60 daha hızlı. 2 kata kadar daha hızlı. Varsayılan olarak 12 ile karşılaştırıyor. Bu Apple'ın her zaman yaptığı strateji. 15 Plus'la ben tabii kıyasladım. %30 daha hızlıymış.
%40 daha hızlıymış. Şimdi 15 ile kıyasladığımızda da yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Çok bu kıyaslara girmeyeceğim. Çok böyle detaya girmeyeceğim. Yüzeysel olarak anlatıyorum size. Daha uzun ömürlü pil ömrü demiş. iPhone 16 Plus'ta 27 saate kadar video oynatma. Bu sizin kullanımınıza bağlı olarak değişir. O yüzden buraya 5 koymuş. Onu tıkladığınızda zaten sebebini açıklıyor size. Video oyunlarında işte 4K'da 8K'da farklılıklar gösterebilir kullandığınız uygulamaya bağlı olarak. Onlar Apple TV'de test ediyordu yanlış hatırlamıyorsam bunu. Apple TV üzerinden oynatıyorlar. iPhone 16'da ise 22 saate kadar demiş. Yine aynı şeyler bunun içinde geçerli. Burada ben 15 ile kıyasladım yine. Yine 12'yi seçmişti otomatik. iPhone 16 5 saat daha fazla 12'ye göre. Ben tabii iPhone 16'yı 15 ile kıyaslayacağım. iPhone 16 2 saat daha fazla. Plus 7 saat daha fazla 15'e göre. 16 Plus'a göre kıyaslamıyor burada. Şöyle iPhone 16 Plus ile 15 Plus arasında 1 saat fark var. 16 ile 15 Plus arasında 4 saat, 16 daha az 15 Plus'a göre. Dayanıklılık ve zarif tasarım demiş. Ne kullanmışlar? Yeni nesil seramik shield tüm akıllı telefon camlarından 2 kat daha dayanıklı. Hep böyle zaten şey yapıyorlar. Suya sıçramalara ve toza dayanıklı diyor. Burada dayanıklı kelimesini kullanmalarının nedeni hem stratejik hem de garanti kapsamında olmamasının nedeni aslında. Bu suya dayanıklı, su geçirmez değil. Yani su geçirdiğinde garantiden çıkıyor direkt. Tabi bu bütün tuşların içeri gömülü olmasından dolayı evet biraz daha dayanıklı olabilir. Şu capture buton, sessiz butonun özellikle o aşağı yukarı kalkmasının 16'larda da aksiyon butonunun gelmesi bunu biraz daha dayanıklı yapmış olabilir. Evet, renkler, biz zaten renklere bakmıştık, o yüzden geçiyorum. Eylem düğmesi, yani bu aksiyon butonu bütün 16 serilerinde olacak. Yine bu da sızıntılar arasında vardı. Burada tabii bunun bütün 16 serisinde düz modellerde de olması güzel. Yani sessiz alma, aşağı yukarı indirme tuşu artık tarihe karıştı gibi diyebiliriz. Burada şeyden bahsediyor, işte iOS 18'den bahsediyor. Kişiselleştirme, bu Androidleştirme diyorum ben buna. Bununla ilgili belki daha uzun konuşuruz. Çok konuşmak istemem. Hiç sevmedim ben bu özelleştirme bölümünü. O yüzden hızlıca geçiyorum. Apple Intelligence için tasarlandı demiş. Burada mailinizin dilini seçebiliyorsunuz. Şu ekranda gördüğümüz kısaltabiliyorsunuz, özetini çıkarabiliyorsunuz. Daha profesyonel veya samimi bir dilde yazabiliyorsunuz. Burada konuşmalarınızın, ses kayıtlarınızın, arama kayıtlarınızın dokümanlarını, özetlerini çıkarabiliyorsunuz. Bundan bahsediyor. Burada da mailinizdeki önceliklerden bahsediyor. Eğer çok mail kullanan biriyseniz veya hiç kullanmıyorsanız bile önemli olacakları Apple Intelligence yani Siri algılıyor ve ona göre size göstermeye başlıyor. Kendinizi görsel olarak ifade edin. Bu çok enteresan ve Ücretsiz olması çok güzel. Burada direkt emoji oluşturabiliyorsunuz. Bir arka plan temizleme. Bu çok güzel. Ben bunu beta'da denedim iPad'de. Bayağı bildiğin kişileri ve kadrajda olanı algılıyor. Beta'da olmasına rağmen çok güzel de siliyor. Bununla ilgili yine detaylı videolar gelecek. Siri için yeni çağ demiş. Burada başka nelerden bahsetmiş? Siri'nin arayüzü değişiyor biliyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Kenarlara geliyor artık, ortada çıkmıyor. Bu daha güzel olmuş. Daha tatlı olmuş. Şurayı kapatmaması. Daha zengin dil algısı dediği bu atipik konuşmayı anlama özelliği var. Yani bu konuşma zorluğu olan insanlar, kekemeler, işte Siri'ye alarm kurdurmada veya Siri'ye bir etkinlik yaptırmada zorlanıyorlardı. Bunu anlamaya yönelik de Apple Intelligence'ın içinde makine öğrenme tekniği var. Bu da çok güzel yine. Ha, burada da şeyden bahsediyor işte, mesajlarla ilgili mesajlarınızı artık tanıyor, bir şey söylediğinizde algılıyor. İşte benim dün Ahmet'le randevum kaçta dediğinizde mesajlarınıza girip Ahmet'le olan randevunuza bakıyor. Dan bahsetmiş. Ne demek? Apple Intelligence her adımda gizliliğinizi koruyacak şekilde tasarlandı diyor. Yani sizin verilerinizi ne kadar biliyor olsa bile kaydetmeyecek herhangi bir cloud'a. Onun içinde kalacak dediler zaten lansmanda da bunu öyle söylediler. Ne, trafik kazası algılama bu 14'lerde de vardı zaten, 14 ve sonraki bütün modellerde vardı. Bunu geçiyorum. Burayı da geçiyorum, çevre falan hikaye. Gizlilik, bunlar zaten bildiğimiz konular. Erişilebilirlik, göz takibi. Bunlar da yine iOS 18 ile beraber bildiğimiz konular. Kulaklıkta güzel bir özellik vardı. Neyse onu sonra şey yapalım. Burada da yine standart bildiğimiz özellikler. Mac'le iPhone'u yansıtma. Bu macOS Sequoia'da olan bir özellik. Şimdi aşağı inelim. Burada bahsetmediğimiz bir şey var mı ona bakacağım da iPhone 16 5 çekirdekli CPU'ya sahip. Bunları biliyoruz. Bunları konuştuk zaten. Bunları da konuştuk. Bunları konuştuk. Pek konuşmadığımız bir şey kalmadı 16'da. iPhone 16'yı biliyoruz zaten. Bunu konuşmuştuk. Plus'a bakalım. Plus'ta başlangıç fiyatı 128 GB'tır muhtemelen. 74.000 TL olarak çıkıyor. Ekranlara baktığımızda 16 Pro Max 6.9 inç, Apple tarihindeki en büyük ekran telefonlarda, akıllı telefonlarda. Pro'nun ise 6.3 inç, Plus'ın ise 6.7 inç. Neler var? Super Retina XDR ekran var. ProMotion teknolojisi var. Bu ProMotion teknolojisi yolu bütün Pro'larda var zaten. 120 Hz ekran anlamına gelebilir bu aslında. Burada telefon tabi direkt size 120 Hz'i vermiyor. Opsiyonel olarak da vermiyor. Kullandığınız uygulamaya bağlı olarak kendi bunu ayarlıyor. Bir oyundaysanız ve 120 Hz ihtiyacı olduğunu anlıyor ve size 120 Hz ekran veriyor. Pro'da da var ama maalesef 16 Plus ve 16'da yok.
Always on yine yok. Hep açık ekran. Plus ve düzde yok. Diğerlerinde var. Pro, Pro Max'te var. Dokulu mat cam yüzeye sahip titanyum tasarım yine aynı. Renkle işlenmiş cam arka yüzeye sahip. Hani neyse, bunları geçiyorum. Bunları siz de bakarsınız. Eylem düğmesi dediğim gibi hepsinde var. A18 Pro var. Pro Max ve Pro 16 Pro'da ama Plus ve düzde yok. 6 çekirdek CPU, 6 çekirdek GPU, 16 çekirdek Neural Engine Pro ve Pro Max'te var. 16 çekirdek Neural Engine Plus'ta da var. Ama 5 çekirdek CPU var A18'de. A18 çipte. 16'ya bakalım hemen. 16'da aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Hatta 16 ile böyle gidelim. Apple Intelligence için tasarlandı. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Biz zaten bunları tek tek bakmamıza gerek yok. Çok fazla detay var. Kapasitelerine baktık. Şöyle hızlıca geçelim. Önemli bir şey var mı? Ha, şu şey var. Güzel. 2000 nit var bütün ekranlarda. Plus'ta da vardır muhtemelen. Aynen. Burada gün ışığında 2000 nit verecek. Ama akşam işte karanlık ortamlarda 1000 nit vereceğini söylemişlerdi lansmanda. 2000 nit gayet güzel olacak bunlar için. Başka böyle önemli göze çarpan bir şey var mı, ona hızlıca bakacağım. Ön kamera bildiğimiz şeyler aslında, çok da şey değil. TrueDepth kamera işte 12 megapiksel, 12 megapiksel hepsi zaten. 1.9 1.9 diyafram. Geçiyorum bunları da hızlı hızlı bir şekilde. Böyle önemli gözüme çarpan bir şey varsa onları aktaracağım size. Ne demiş? Ha, şu videoda şey vardı. Pro ve Pro Max'lerde sinematik modda ağır çekimde de artık video sinematik olarak alabiliyorsunuz. Hatta bayağı akıcı, saniyede 120 kare alabiliyorsunuz sinematik modda. Başka pili konuştuk zaten genel olarak. Hatta kısaca hızlıca özetleyelim. 29 saatmiş Pro Max'te, 22 saat Pro'da, 24 saat Plus'ta 22 saatti galiba. 16'da 18 saatmiş, pardon, ne şeyi 18 saatmiş. Şöyle sensörlere bakalım. LiDAR yok. 16 Plus'ta, 16'da da yok. Tamamdır. Genel olarak bu şekildeydi. Şimdi bu tabii iPhone 16 ile ilgili. En çok merak edilen biraz daha iPhone 16 olduğu için iPhone 16 ile ilgiliydi bu video. Diğer bütün ürünleri de böyle tek tek hızlıca yine göz atacağız. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.